Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pas içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandım nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandım nereden bileceksiniz? Bir fidandım, devrildim, fırtınayla kırıldım. Yoruldum, çok yoruldum. Siz benim neler çektim nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektim nereden bileceksiniz? Taş duvarlar yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş duvarlar yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Siz benim neler çektim nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Teşekkürler, sağ olun.
Ya siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz şu an? Öldüm.
Evet, hiç uzatmadan bir kez daha rica ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Süper.
Bu kadarını bekliyor muydunuz?
Ben da ya neler göreceğiz neler daha.
Bekliyordum.
Ben karıma çok güveniyorum.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim neler çektim nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektim nereden bileceksiniz? Bir fidandım, kan oldum, yol kenarı han oldum.
Yoruldum, çok yoruldum. Siz benim neler çektim, nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektim, nereden bileceksiniz? Taş duvarlar yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş duvarlar yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Siz benim neler çektim, nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Teşekkürler, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Yani o kadar yürekten söylediniz ki, o kadar yürekten söylediniz ki parçalandı yani içim, öyle söyleyeyim.
Of. Of.
İnanılmazdı.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Muhteşem bir ses.
Ay ne oldu ya?
Yani.
Bakın çok enteresan bir şey söyleyeceğim.
Ya şok şok şok.
Şarkı başladıktan o ortadan sonra böyle bir şey oldu. İçinizden bir canavar mı çıktı diyeyim bir şey.
Orada bir yerde bağırıyor ya.
Evet. İnanılmaz.
Neresi orası tam? Hangi kelimedeydi o?
Siz benimle siz
Siz falan. Ay orası var ya, orası olay. Olay.
Çok teşekkür ederim.
nerelisiniz?
Ben aslen Tunceliyim, Adana Ceyhan doğumluyum.
İsim neydi?
İsminiz de?
Selamlarım olsun, Duygu Kutlu.
Duygu.
Evet.
Duygu, nasıl duygulu okudun? Nasıl, nasıl? Aa.
Duygu çok he-
Adımla da eş bir durum var yani. Bizde en önemli şey duygu, şarkı söylemek, e, yani duygu işi.
Evet. Of.
E, gerçekten senin işinmiş.
çok heyecanlandım ya.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani
Ya bir de bir...
Acayip.
Ya burası o kadar heyecanlı bir yer ki gerçekten. Ne kadar duygu işi yapıyor olsanız da buraya çıktığınızda, bu platforma çıktığınızda eliniz ayağınız titriyor. Gerçekten titriyorum yani şu anda.
senin titreme değil de titretme gibi bir durumun var.
Ya bir de
<laughs> Teşekkür ediyorum, sağ olun.
ya çok hem çok güzelsiniz hem duyguyu çok güzel verdiniz. Yani şu anda evet tam yani yukarıdasınız.
Paket tam yani. Hmm.
Yani çok acayip etkilendim.
Yani şarkı başladığında
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
açıkçası ben acaba ne gelecek diye böyle bir bekledim pesler, çünkü böyle bir ne olacak acaba,
Evet.
Sakladı sanki orayı.
sonrasında bir sakladı sakladı öyle gitti, devam etti.
Sakladı sakladı böyle bir vurdu.
Bomba gibi patladı
Bu arada
Evet.
vallahi.
ben pes söyler,
Devamında yani böyle bir Arap atı gibi, Arap atları böyle
Aynen.
Evet evet acayipti yani.
sonradan koşmaya başlarlar ya.
Acayip.
ben pes söylerken zaten şey yapmıştım.
Peki neden bu şarkıyı seçtin? Çok merak ediyorum.
Neden bu şarkıyı seçtim? Ee, Belki de hani söylemek istediklerim de diyeyim. Öyle söyleyeyim.
Zaten o zaman hissediyor insan işte.
Evet. Genelde zaten hani şimdiye kadar okuduğum türkülerin, yani bu yaşıma kadar okuduğum türkülerin tamamını hep hissederek okudum. Hep içinde kendimden bir parça buldum bütün türkülerde, bütün şarkılarda.
Zaten e, bunu okurken hissediyoruz yani, merak etme.
Aynen.
Yani o rahatlığın, o hissiyatın
Aman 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 aman.
O yüzden
olmasa e,
Bu yüzden hepimiz döndük sanırım.
Ya çok çok iyi, çok iyi.
kimse dönmez zaten.
Of. Neler yapılır biliyor musunuz?
İnanılmaz yani.
Yani şu an tahmin tahmin edemezsiniz. Uçar yani. Çok güzeldi ya vallahi.
Ya ben ben de çok istiyorum Duygu'yu. Gerçekten çok istiyorum.
Hakikaten ben yani hepimiz çok istiyoruz. Çok net o.
Yani şurada daha az isteyen yoktur
İnanılmaz bir ses ya. İnanılmaz.
hepinizi çok seviyorum
bence yani.
Yani burada zaten sese daha fazla ne verebiliriz onu bilemiyorum.
gerçekten.
Burada bence en doğrusu güzel şarkı.
Güzel şarkı. Güzel düzenleme.
Zaten güzel şarkı, hissedebildiği şarkıyla Duygu zaten bu sahneyi, burayı yıkarsın ya. Helal olsun sana var ya, helal olsun.
Zaten yıkmış durumda şu an.
Müthiş bir ses.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Müthiş.
Sahne çalışması yapıyor mu acaba?
Ay çok mutlu oldum vallahi böyle bir...
Duygu, sahne alıyor musun?
Sahne
Alıyorum.
Nerede alıyorsun?
Ankara'da.
Ankara'da sahne alıyorsun.
Evet.
Ne söylüyorsunuz daha çok?
Halk müziği okuyorum on iki yıldır. Evet.
e, on iki yıldır sahne alıyorsun.
Evet.
E, zaten mikrofon kullanışından, meyana geldiğindeki hazırlıktan o kadar belli ki e, sahne yaptığın. Ben bunu bilinçli soruyorum ki hani söylensin. Çünkü profesyonel olmayan arkadaşlarımız belli oluyor mesela. Önden hazırlığı olmuyor. E, çok az kadın sesi çıkıyor. Ee, bana göre bu yarışmanın en güçlü e, seslerinden bir tanesisin. Şu andan söyleyebilirim bunu.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Sonrası için de önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Mutlaka plak şirketleri dinleyeceklerdir. Yüzün, gözün, yani her şeyini hazırsın bence.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
O kadar güzel sesin var ki seni saatlerce dinleyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Vallahi mahcup oluyorum.
Maşallah sana.
Ben yani her seferinde en çok zaten ondan etkileniyorum. Geldiğiniz yerin çok fazla tadı var sizde. Ve onun vermiş olduğu bir renk de var. O renk çok orijinal bir renk. Her yerde olmayan bir renk. Ondan dolayı bu kadar heyecanlandığımızı düşünüyorum ben.
Vallahi ben de çok heyecanlıyım ya.
Ay ne güzel ya vallahi.
Evet. Karar zamanı yavaş yavaş.
Az önce de söylediğim gibi gerçekten hepinizi o kadar çok seviyorum ki. Ama ben Hakan ve Gökhan'ı diyorum.
Ne?
Abi
Ay çok mutlu
Çok teşekkür
Ya
oldum ya.
süper iş oldu.
İnanamıyorum. Çok
evet,
Gökhan
teşekkür ederim.
süper.
bravo.
Çok sağ ol. Hakikaten ya
Gökhan kutlarım vallahi.
Evet ya.
arkadaşlar
Bravo yani.
Ah.
ilk defa hakikaten çok Allah'ım çok mutlu oldum.
Sizleri de. <laughs>
Yolun açık olsun.
Ay.
Evet, Gökhan ve Hakan dedi. Tebrik ediyoruz.
Yes ya. Allah'ım. Öyle yani. Abi çok acı acayip.
Ay ya şu an kıskandım.
Yolun açık olsun ya.
Ama işte ya o
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Kıskandım.
Böyle bir şey yok abi. Yok yani.
Allah'ım ya çok heyecan.
Ne olur
Kalbim atıyor şu anda ya.
Bak,
Kalbim duracak.
en doğru şarkıları seçin, yıksın ortalığı.
abi bak bir şey söyleyeceğim. Bu iş, bak bu iş eğitimle olacak iş değil. Bu yürek işte. Yürek yani, anladın mı?
Ağlayacağım şu anda.
Yürek.
İnanılmazdı ya.
Anam dedim, anam.
İnanılmazdı yani.
Yandı yüreğim, yandı ya.